Would you join me? Standing by.
Okay.
Evet dostlar, Düş Yola YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Karavan Salon iki bin on dokuzda Almanya'da, Düsseldorf'tayım. Arkamda ters ışık var. Güzel bir ters ışık var. Yanımda da yılların tecrübesi var. Simon kendisi otuz senedir karavan sektöründe. Bimobil'de de dokuz senedir çalışıyor. Bimobil'i konuya çok meraklı olan arkadaşlar bilir. Simon'ın tabiriyle bu firma yarı custom, yani yarı kişiselleştirilmiş expedition araçlar üretiyor. Yani zor doğa koşullarında hareket edebilecek, yaşamı idame ettirebilecek dört çarpı dört araçlar üretiyor. Benim çok ilgilendiğim, çok merak ettiğim bir ürün grubu. Videoya başlamadan önce sizden ricam lütfen Düş Yola YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, paylaşın, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Karavan Salon iki bin on dokuz Düsseldorf'tan yepyeni videolar gelmeye devam edecek. Şimdi Simon'la sohbet edeceğiz ve araç üzerine konuşacağız. dört çarpı dört Iveco üzerine inşa edilmiş bimobil aracın yanındayız. Satış müdürü Simon Bey var, eski kurt. Hi sir, thank you have an interview with me. Uh, should we get started for outside first of all, or should we talk about the uh, company profile? How long have you been working on semi-custom expedition vehicles?
This company is a private company. It was founded in nineteen seventy-seven, means we are now forty-two years old. We started building the first cabin-built vehicles like this one about five years later, which means nineteen eighty-two. And since then we have been improving our manufacture to be more off-road and more suited for expeditions. We are particularly suited for expeditions because our cabins are separate from the chassis, which means that any movement in the road does not transfer itself into the cabin itself. Furniture stays fixed to the walls. You don't hear very much vibration in the car, and it's very comfortable as well.
I have to translate it to my uh, audiences. Arkadaşlar, firma bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde kurulmuş, kırk iki senelik bir firma. Öncelikle kabin olarak, şasiden bağımsız olarak kabinler üreterek başlamış. Kabinlerinin oldukça rigid olduğunu ve mobilyaların duvara sabit olduğunu söylüyor. Dolayısıyla tümsekli yollarda, problemli yollarda herhangi bir araçtan ses gelmediğini söylüyor. Kendisinde biraz önce söylediğim gibi otuz senelik karavan sektöründe tecrübesi var. dokuz senedir de bimobil firmasında satış müdürü olarak görev yapıyor. Here you are, sir.
Uh, nowadays, of course, we tend to put them on, um, four-wheel drive um, off-road vehicles. These vehicles have low ratio gears, for instance. So it, you, you have, it's an eight-gear automatic gearbox with low ratio one to two point five if you require. It has fairly large wheels. It has a fairly large suspension range, four-wheel drive, of course.
And differential blocks, three of them, front, back, and in the middle.
Evet arkadaşlar, şimdi geriden giderek anlatayım. Araçta üç tane diferansiyel kilidi var. Yani ön aksta diferansiyel kilidi var, arka aksta diferansiyel kilidi var. Bir de önle arka arasında güç dağılımını sağlayan diferansiyelde e, kilit sistemi var. Are they air lockers or mechanic lockers, sir?
Mechanics.
Mekanik olarak kilitleniyor. Bazı modeller elektrikle opere, elektrikle çalışan mekanik diferansiyel kilitleri var.
Electrically operated.
E, lastikler dışarı doğru büyütülmüş, şasi yükseltilmiş. Araç sekiz ileri otomatik şanzıman, yalnız ara viteslerle beraber bu low drive dediğimiz hikaye, yani daha düşük devirde maksimum tork vermesi için tasarlanmış bir şanzıman var. Is it a custom gearbox or we can have it from Iveco?
No, no, that comes directly from Iveco.
Evet, Iveco'dan gelen.
This Iveco is not built in Iveco Central. This is built by Iveco Military, which is a different company from, from Iveco.
Evet.
But it uses the Iveco engine, the Iveco cabin, and the Iveco chassis.
Şimdi araçtan bahsedecek olursak, araç normalde Iveco fabrikasında üretilmiyor. Iveco'nun askeri araçlar ürettiği bir departmanı varmış. Orada üretiliyor. Dolayısıyla bu şanzıman hani custom bir şanzıman değil, askeri departmanı için araç üreten firmadan satın alabildiğiniz bir araç.
We can go around the car.
Evet, şimdi aracın etrafında geziyoruz.
Here you can see how it is built. It is separate from the, from the cabin. It's a, it's a self-supporting aluminium block box.
Nasıl nasıl tasarım yapıldığını gösteriyor. Diyor ki ya bu şasiden ayrı. Is it, is it aluminium?
It's aluminium outside, yeah.
Alüminyum komple şasi, e, alüminyum şasiden bağımsız olarak bu kabin tasarlanıyor ve daha sonra bunun üzerine adapte ediliyor. How about this connection parts? Are this fiberglass or is are aluminium too?
This is, this is just fiberglass to, to make it look pretty.
Evet. Sadece bu dönüşleri, yani bu adjustment parts, bu yerleştirme parçaları fiberglass'tan yapılmış. Geri kalan her şey alüminyum.
So, we have a lot of storage space in this vehicle.
Araçta çok fazla depolama alanı var arkadaşlar. Şu alüminyum şasiyi şöyle, alüminyum kasayı daha doğrusu. Şöyle güzelce bir üzerinde e, barlar var. Oralarda bir şeyler adapte edebilirsiniz.
And you can see here we've built it with a double floor, which means that we have space for the heavy items like the electric battery in here, fresh water the other side, wastewater in here, which means that the whole weight is kept as low as possible.
Ağırlık merkezini aşağıya düşür, düşürmek için diyor burada bir yöntem e, belirledik. O da bu tarafta e, aküler var. Bu tarafta da su depoları var. And also this baggage is too long. We can support some long uh, stuff.
You can put, you can put long stuff in there if you want.
Evet, uzun e, yani uzunlamasına e, boyutla ilgili bir probleminiz yok. Bagajın içerisini bu şekilde kullanabiliyorsunuz. How about this level, sir? Are, we are going to see them inside, right?
We'll see that the inside.
Evet, bu seviyelerin sebebini de içeri geçtiğim zaman alacağız. Bu arada bagaj için işte aydınlatmalar var.
That's a heater, yes.
Evet. And a boiler.
Yep.
Evet. Su ısıtıcı ve e, dizel ortam ısıtıcı var. Aracın sol tarafına geldiğimizde işte ısıtıcının bacası var.
Okay, these are aluminium skirts. Under here you can have also storage space. This is locked. <laughs> I'll get the key later if you want.
Okay, never mind.
Um,
Ee, burada e, günlük işte kolay erişebileceğiniz malzemeler için bir takım dolaplar var. Ne işte kablo koyarsın. Ne bileyim dışarıda kullanacağın işte hafif malzeme varsa hemen elinin altında çekip işte masanı koyarsın, ne dersin. Ama şu anda kilitliymiş. Ee, bu arada ben bu malzemeyi çok severim. Şöyle ben üniversite yıllarımda bir tane Volkswagen Kaplumbağa topladım. Ee, onun içini ve marşpiyerlerini buna benzeyen bir malzemeyle ebatlayıp yerleştirmiştik. Çok güzel oluyor.
okay.
These are, one is cassette toilet and the other one is
Um, that's cassette toilet, and this is
storage area.
storage race, and here is the valve for letting the wastewater out.
Evet, kirli suyumuzu buradan atmak için bir tane valfimiz var. Burada da depolama alanımız var. Uh, this is connected for inside, so we can say it's an heated heated luggage, heated heated garage.
This is inside as well. Yes, it's all, it's all heated.
Dolayısıyla şu yani orada bir malzemenin donma etme riski yok. İçeriyle oranın ilişkisi var. Ve hani donma riski olmadan yüklerinizi orada taşıyabiliyorsunuz.
This is the toilet.
This is, bu da kaset tuvalet.
Probably locked. No, it isn't.
Great. Is this door locked? May I get into the...
It's locked, but I'll get the key. I'll get the key.
Oh, thank you. No, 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 don't, don't forget about it.
One second.
Never mind. We can, we can access from inside.
I, I, of course, yes.
Şimdi arkadaşlar kilitli, hiç vakit kaybetmeyelim. Videomuz güzel akıyor. Aracın e, dashboard'unu, içeriği zaten çok klasik. Bu himatic şanzıman e, ama tabii bu bildiğimiz himatic şanzıman değil işte. Yani konuştuğumuz kadarıyla işte heavy duty, yani zorlu koşullar için tasarlanmış bir e, şanzıman. Araç bu arada hakikaten çok yüksek arkadaşlar. Yani inanılmaz yüksek. Bimobil bu arada bir Alman firması. Münih'te e, bu işleri yapıyor. You're selling worldwide, right?
We do sell more or less worldwide, yes. There are some countries where we have a bit of difficulty, like U S A, for instance, is fairly difficult because of the...
For regulations, laws, et cetera.
Yeah. Uh, but we have sold vehicles to, to China, to South America, Africa, Australia.
Dünyanın bazı bölgelerine oradaki regülasyonlardan ve kanunlardan dolayı araç satmakta zorlanıyoruz diyor ama Çin'e, Avustralya'ya, Amerikan pazarında biraz zorlandıklarını söyledi. Onun dışında
And even, even our German customers, of course, most of them are abroad. You very, you don't see a bimobil in Europe very often because they're mostly <laughs> somewhere else.
Avrupa'da Mo- Mongolia, Ulan Batur, Ulan Ude or somewhere else.
Yes. Yeah.
Diyor ki yani bunu diyor alan Alman müşteri zaten diyor Avrupa'da gezmez, genelde hep işte uzak rotalar yapar eder diyor. Şimdi içeriye giriyoruz. Now we are accessing inside.
Yeah.
We have a manual step. Bir manuel basamağımız var arkadaşlar. Arka taraf tek teker. Bu e, lastik ebatı ile ilgili de bir bilgi vereyim. on dokuz buçuk inç. E, bu da muhtemelen çok dişli, işte belki hani e, trail lastiği diyebileceğimiz bir lastik. Çakıllara şuna buna tutunabilecek bir lastik. Burada bir tane e, su dolum depomuz var. It's my first time in a bimobil and I'm really excited because I watched nearby all videos and uh, see all photos, but it's my first time, I'm really excited. Yani çok heyecanlandığımı söyledim çünkü şu gerçekten ben bu araçla ilgili çok fazla video izledim.
Okay.
Çok fazla fotoğraf gördüm. Çok fazla deneyim dinledim. Şimdi de içindeyim. Bu beni bayağı heyecanlandırıyor. Here you are, sir.
Right. Uh, bimobil is built of maple wood. This is real wood. Um, even these parts are real wood, and the large surfaces are faced with real wood. There's no paper here.
Burada diyor kaplama yok. Bunların hepsi gerçek ağaçtır diyor. Maple wood'un ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. I don't know name of maple.
Uh, the Canadian flag.
Ee, Kanada bayrağındaki ağaç, çınar. Okay. I translated. Anlaştım.
<laughs> um, the, the fillings in the, in the doors are aluminium.
Bunlar alüminyum paneller.
That's just, uh, to make it attractive, really.
Güzel amortisörleri var.
Um, no, that's... Uh,
So.
this is a very popular layout for two people. You normally sleep at the front in the, in the Luton bed, and here you have space for four people to sit round. You can take,
Bu diyor, sorry to interrupt you. Bu diyor genelde iki kişi için çok uygun bir setup. Çünkü diyor iki kişi burada uyur. Böyle bir layout diyor. Onun dışında da yeah, you can access here.
let me, um,
Bu da diyor yemek alanı. But it can be bed at the same time. So uh, in case there's four people can live and travel. But they can't sit. Only three people can sit.
no, we can sit four people as well. I was getting to that.
Evet, burada. Burada emniyet kemerleri olduğu için dört kişi oturabiliyor diyor.
Um, we do have, we do have seat belts at the back, but of course,
Evet, şu masayla masayla cebelleşiyoruz.
um,
Evet.
we have seat belts at the back, but this is not really meant for traveling. It's just if you want to take someone, uh, with you for a short period, because sitting at the back here is in behind the rear axle and not very comfortable.
Şimdi arka tarafta oturmak yolcu için konforlu değil diyor. Çünkü hani hep kötü yollar için tasarlanmış sarsıntıdan dolayı. Ama diyor kısa yolculuklar, kısa transferler için burada iki kişilik emniyet kemerimiz var. Yolcular bu şekilde hareket edebilir diyor.
The construction method is, is flexible, so that we can make individual changes for from one customer to the next.
Ee, bizim imalat yöntemimiz oldukça e, flexible diyor. Müşterinin ne istiyorsa onun için custom olarak işte layout'u, dolapları, koltukları değiştirebiliyoruz diyor. Tabii altyapıda değiştiremediği bir takım şeyler var. Onları konuşup hiç kafa karıştırmıyoruz.
Kitchen area.
The kitchen is fairly classical. We have normally um, a, a two-burner gas cooker.
Two burners.
We have, of course, built mm, diesel cookers or electric cookers in as well.
İki gözlü gaz ocağımız var diyor.
Electric.
Eğer isterseniz dizel ya da elektrikli olarak da ısıtıcı alabilirsiniz diyor.
This is a compressor refrigerator.
Kompresörlü buzdolabımız var, on iki volt, twelve volt.
twelve volt, yeah. twelve volt. We have, in this case, we have a, a gas oven here.
And we have sink here.
Yeah, sorry.
And sorry, no, it's my fault. And there is some cabinets. Bazı kabinler, şey, bazı dolaplar var ve işte lavabomuz var.
Yeah. There we have cabinets. Here we have another drawer.
Is it good time to talk about this heavy duty windows? Çünkü zor, zorlu iklimlere gittiğin durumda yani bu camdaki yalıtım çok önemli.
Ah, yes, can do, can do.
Bunlar da normal karavan camlarında çok kolay görebileceğin camlar değil. This is a kind of house windows or what are they?
These are glass windows. They're not really house windows because they have, they're stamped like car windows. It's security glass.
Araba cam, yani temperli E belgesi olan araba camları. Bunlar ev camı değil. Yani ama mekanizma biraz ev e, mekanizmasına benziyor.
But the mechan yeah, the mechanism is very much like at home. It only has one handle. You can have it at a position to let air in without closing. It is very easy to open and close. You can also clean it from inside because they are very high.
Stay there, sorry, I have to explain it. Şimdi biraz önce gördüğünüz konumda e, şurada çok az bir aralık bırakıp burada işte e, hava akımı sağlayabiliyor. O önemli. Diğer taraftan da şu, mesela bu cam dışarıda çok kötü zorlu koşullara maruz kaldığı için bunu kolaylıkla temizleyip burada hayatınıza devam ediyorsun. This.
Yes.
Evet, bu da böyle biraz önce gösterdiğim iki tane dili var bunun. Şurasında gördünüz biraz önce. Onun ikincisini seçtiğin zaman gayet güzel oluyor.
There you have a mosquito net that really works.
Mosquito net.
And the other side, of course.
Bir tarafı sineklik, diğer tarafı gölgelik olarak kullanabiliyorsunuz. Buna zaten alıştınız artık benim videolarda. Yani bunu çok fazla görüyorsunuz. Bu sizin için yeni bir şey değil.
They are made of, of real glass. They are very quiet. They are very warm, much more difficult to break into because you can't break it with just a, um, a yeah, they don't scratch.
One impulse, one impact.
So very beautiful windows.
Camlar çizilmiyor, kolay kırılmıyor. Dolayısıyla içeriye sızmaları etmeleri çok mümkün değil. E belgeli olduklarını söyledik. Outside is tempered glass, but in interior maybe normal glass. What do you think about it?
I think they're both the same glass, actually.
Evet, iki tarafı da aynı cam olduğunu söylüyor. Yani iki tarafta E belgeli otomobil camı. Yani bu temperli dediğimiz patlamaz camlar. Ama çift cam olarak imal edilmiş. Bu çok önemli. Expedition araçlarda çok beklenen bir şey. Standard Heki
The Heckeys are standard, yeah.
Yeah. Belki de bir şey yok. Yani buradan da artık o kadar ısı kaybı olur mu olur. Should we talk about the control panel if you let me?
Okay, we can control.
Because you have like an ship control and these are really simple and standard on bimobil, I guess.
Uh, yes, we always build it like this. All our electrics we try to keep as standard as possible, as easy as possible. We don't, we don't like using um, bus, bus technique because uh, if you're in the middle of Venezuela, for instance, and something goes wrong, you have a problem.
Fancy, fancy equipment.
So we keep our electrics very, very simple.
Elektrikleri çok basit tutmaya gayret gösteriyoruz.
Um, under here we have the, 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 the control board.
Çünkü bir şey biz çünkü bir sorun olduğu zaman hani e, kolaylıkla sizin kendiniz çözmeniz gerekir.
Um,
There won't be any technician, so you have to solve it by yourself and it must be simple and easy access.
correct. And as an extra little thing, these, the panel up here is electronic, but if that, if the electronics stop working, you can switch a switch here.
Manually adjust.
It switches out the electronics so that at least the light, the heating, the refrigerator, everything works directly from the battery. You can't see anything, but it still works.
Şurada Victron'un bir tane e, paneli var. Onun üzerinde eğer şimdi burada bir şeyler ters gitti, buna erişiminiz yok. Oradan manuel olarak işte yaşamı idame üniteleri ne işte refrigerator, toilet and heater can work manually.
Yeah.
Buradan işte hayatı idame ettirme ünitelerinize manuel olarak erişebiliyorsunuz. Bu expedition araçlarda çok önemli. Çünkü ne zaman işin nerede ters gideceğini bilemezsiniz. Yani yakında elektrikçi olmaz, bir şey olmaz. Dağın başında, çölün ortasında kalırsınız bununla.
The panel itself is very simple. You can, you can see how much electricity you're consuming, um, what the voltage is of the battery in front, for instance. You can say how full the battery is. It's a two hundred and ten ampere hour battery, which means that it's one hundred percent full at the moment.
Evet, akü seviyelerine, su seviyelerine, interior,
You can also see how much water is on board. Of course, here at the trade fair it is empty.
interior, exterior degrees,
<laughs> uh, temperature. You can see whether the sun is giving you anything, but here in the in the hall, of course, it's not doing anything at all.
interior, outside. Bu bildiğimiz kontrol panelleri neler var?
Um, we can
İşte su seviyesi, dışarının sıcaklığı, akünün durumu, amperaj durumu, aküler ne kadar dolu, ne kadar boş çok kolay olarak görüyorsun. Ee, solar panel can be activate and deactivate with this button? No.
no, it just it shows here how much how much energy is coming in, but since there isn't any sun in the hall, it's uh, um,
Okay. Kaç amper? Kaç amper enerji geldiğini söylüyor panellerden.
turn it off like that.
Uh, and of course you can turn everything on and off here.
Evet, her şeyi buradan da açıp kapatabiliyorsun. Çok basit. Victron'un bir paneli var.
This is the, the heater control, this is the gas bottle control. These, these separate elements depend on what you have on board, of course. If you have other units, then you have
Buradaki diğer, buradaki diğer ürünler, kontrol panelleri de araca koyduğunuz, kendi seçtiğiniz komponente göre buraya kontrol paneli değişiyor. Ama şu standart arkadaşlar. Başınıza en az iş alabileceğiniz yöntem, metot, panel o. En basit yöntem o. Onları da kendileri tasarlıyorlar.
toilet.
Toilet please.
Okay. Here we have a traditional Thetford cassette toilet. We also offer incinerated toilets, um, marine toilets with a septic tank, or very popular these days, the compost toilet.
I know what you say. Compost. <laughs> More ecologic.
Yeah, it's very popular these days.
Şimdi o da haklı. Yeni yeni şimdi bu çevrecilik. Ya ben yani çevrecilik akımı olarak kesin yani küçümsediğim falan düşünme. Ama e, kompost tuvaletleri inşallah burada da denk gelirsem göreceğiz. Hatta önceki videolarda gördün yani yakıp küle çeviren bir Norveç firması bile var. E, bu olay çok hafife alınacak bir şey değil arkadaşlar. Yani kampinglere gittiğin zaman e, onun işte neden kastettiğimi biliyorsun. E, onun e, düzgün bir şekilde ekolojik olarak uzaklaştırılması ya da işte doğada nitrasyona, çözülmeye maruz kalacak şekilde uzaklaştırılması gerekiyor. We have cassette toilet here and we have bath. There is some storage here. Burada bazı depolama alanları var.
There's some storage there.
Malzemeler bayağı ince.
A bit.
This is eight millimeter or ten millimeter. Do you know about it?
Uh, that's ten.
Bu on milimetre. Ya bizim ülkede hep isterler.
But it's, it's marine ply, which means it's the same wood that is used to build boats, and it is fully waterproof.
Evet, tekne yapımında kullanılan malzemeler olduğunu söylüyor. Banyodakilerin tamamen waterproof olduğunu söylüyor. We have, we have another storage here.
That's just a bit of storage, yeah.
We have bathroom sink. E, duş bölümünü buradan ayırmış. Burada e, yine twelve volt car charge and twenty-five, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi volt var. We have a heki here. Burada bir tane hekimiz var arkadaşlar duş bölümünde. Duş ünitesi de şöyle asmışlar buraya bir yere. Duşun tabanını da anlayın diye. It's nearby sixty to fifty, I guess.
Um, eighty by, this is eighty.
Evet, seksen.
That's about fifty-six or something.
seksene seksene elli beş elli altı gibi bir ölçü. Here is some instructions.
No, that's just um, warning because of the flames.
Bunu diyor alevlerden uzak tutmak için buraya bir tane etiket yapıştırmışlar. And sleeping area, there's another storage.
So there we have another uh, cupboard. Yes, this is a very large wardrobe.
Great.
Then we have,
You were talking about oven and I always interrupt you. Sorry.
no, okay, yes, so we'll show the oven.
Fırından her fırına her elini attığında ben arabada başka bir şey gördüm.
This is a gas oven.
Light of the oven.
Yeah. Oh, okay.
Fırının bir tane ışığı var.
Okay.
Dometic, Dometic'in fırını neyi ne kadar pişireceğinizi, ne kadar sürede pişireceğinizle ilgili bir takım tavsiyeler var.
Here we have a drawer.
Here we have another drawer storage. A heater grills there. Heat.
Yeah.
Isıtıcının dışarıya çıkışı. Bir de orada şeyi hatırlıyorsun belki, ızgara vardı dış, dışarıdaki bagaj alanıyla.
And then we go to bed.
Okay.
We put the...
Evet, burada şimdi merdivene çıkış için olan merdiven var.
Okay.
Great, thank you. Now we have able to...
Now you can go to bed.
Evet, bu basamaklarla buradan çıkıp hop diye yatak alanına geldik. Did you remember the height of this area?
Uh, sixty-eight.
Evet, burada seksen yedi, şurası şöyle seksen yedi santimetre. Burada bir takım cepler var. Aydınlatma üniteleri var. Yine o hani kaliteli diyeceğim o camlar. I will show to my show to my people the passenger and the driving side.
Then we go through to the driving. You want me to open the door for you?
You made you uh, okay, thanks.
I'll do it like this.
And why did you divide it? For thermal problems, because there will be cold and we have to separate the warm air with the cold air.
That is correct, but we also do it because this is the end of our box, and it makes it very, very stable. If this is, um, this is an aluminium frame around and an aluminium frame on the floor, and when you close it at the front, it is absolutely
Şimdi ben burkulma burkulma dediğim zaman insanlar bana gülüyor. Yani bu hakikaten çok ciddi burkuluyor, dönüyor ve bunun rigid olması gerçekten çok önemli. Simon'ın dediğine göre o kapının orada olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi ısı geçirgenliğinden ziyade rigidite, yani ya bölünmez bir parça gibi olup kabinden ayrılması. Çünkü der ki bizim yaptığımız kabin buradan ayrılıyor. Orası bizim yani son noktamız ve oranın mümkün olduğu kadar mukavemetli olmasını istediğimiz için o kapı orada. Now I will access, sorry,
And also this, this door has a lock on it, so that you can, yeah, you can close the door, and when you ship the, um, ship the vehicle, they drive it f-, Some other people drive the car, uh, from the port onto the ship, and then they can only get into the car, they can't get into the living space.
for safety. Şimdi burada da şöyle bir hikaye var. Yani bunu bazen mesela Roro araçlarıyla transfer ettirmen gerekiyor kıtalar arası. Yani uzun deniz geçişleri oluyor. Orada da sen gümrüklü alanı bıraktıktan sonra aracı gemiye başkaları yerleştiriyor. Güvenlik amaçlı olarak da senin yaşam alanına, işte koyduğun malzemelere, şuna buna insanlar erişemesin diye yaşam alanıyla e, aracın kabinini ayırıyor. Let me shoot myself. <laughs> I want to have a selfie. Pleasure. Evet, aracın şoför mahalli de bu şekilde. Himatic şanzıman var. Himatic şanzıman var. Himatic şanzımanın güç istediğin aralıklarını seçebiliyorsun buradan. Onun dışında işte gayet basit. Dometic'in bir tane geri görüş kamerası var. Direksiyondan da ufak tefek şeylere erişiyorsun. İşte sesi kapatıyorsun. Ee, sesli komut verebiliyorsun. Telefon açıyorsun, telefon kapatıyorsun, sesi açıp kapatıyorsun.
And here we have the three differential locks and the low, low ratio.
Buradan da diferansiyel kilitlerini seçebiliyorsunuz. İşin ağırlığına göre yani. This one is...
Middle,
Bu orta diferansiyel, arka diferansiyel, ön diferansiyeli kilitliyorsun. Şanzımanı da az.
and that's low ratio.
Bu da kaplumbağa dediği. So it's selecting the half gears with this button, right?
That's the half, that selects the half gears, yes.
Şimdi araç normalde sekiz şanzıman, şey sekiz ileri otomatik şanzıman ama ara vitesler var. O ara vitesleri de bu kaplumbağa ile seçiyorsun.
And this, this button is an interesting button because nobody thinks about it.
Floating.
It's when you go through water, it turns off the fan.
Hı hı.
It, it shouldn't turn when you're going through water.
Orada da şöyle bir hikaye var arkadaşlar. Şimdi sen bu arabayla su geçişine girdiğin zaman belli bir yükseklikte e, o fanı çeviremeyecek. Dolayısıyla orada muhtemelen güçlü bir fan var. Ona tıklıyorsun su geçişinde. Are we done, sir?
I think we're done in this car. We can show you some more.
Okay then. Thank you, pleasure.
<laughs> Okay, nice to meet you.
That's a great video. Nice to meet you too. Evet dostlar, Düş Yola YouTube kanalında bu sefer bir değişiklik yapalım dedik. Aracın direksiyonunda bu sefer kapanışı çekiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Düş Yola iki bin on dokuz yılında Karavan Salon'daydı. Almanya'dan, Düsseldorf'tan Karavan Salon iki bin on dokuzdan yeni videolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.